Video nasıl başlanır? Bir gün bir video başını diyelim. Merhaba. Böyle olmaz. Özgüven sesini belli edeceksin. Bir tık örnek olarak. Bugün workshop'a nasıl giriş yapılır? Bugün sizlerle onu öğreneceğiz. Bu kadar. Bugün sizlerle GOREBOX'a workshop'a nasıl giriş yapılır onu göstereceğim. Evvelsi gün mü? Öbür gün mü? 31. O gün şey bir video atmıştım. Anın. Bir video, shorts videosu atmıştım. Dedim. Hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle öyle bir şey de hoş geldiniz arkadaşlar. İşte neyse ben şimdi Gore Box açacağım. Gore Box <laughs> nasıl çıktı? Ananı. Anne kredi kartını versene. Tamam oğlum.
Ya neyin kârından bahsediyorsun sen? Neyin
Bir dakika, ben kredi kartını alayım.
Ama bu utancı ben tek başıma taşımayacağım. Serhat'a Kader'in babasının sen olduğunu söyleyeceğim, anladın mı? Ben bittiysem seni de
Tamam. Kredi kartını. Hadi hadi hadi. 12 tamam. Baka baka yazarız artık herhalde. Buna Addons'a giriyorsunuz beyler. Aç kokuş toplarım. Buna workshop. Ben giriş yapmadım galiba. Aynen. Ya yok, giriş yapmışım ben, bir dakika. Logout diyeceğim bir tane. Hadi. Çık şu hesaptan. Hadi. Hadi. Şimdi I agree buraya postada ben postamı yazayım. Size postamı göndermek için öylesini yazacağım. Her şey evet. Ona send kod diyor. Şimdi kod gelecek. Bunu bekliyoruz. Bekliyoruz. Hala bekliyoruz. Hala. Hala. Hala bekliyoruz. Gelmedi bu. Bu arada e-postanızı sileceksiniz. E-posta. E-postayı sildikten daha sonra Gmail'e giriş yapın arkadaşlar. E-postanızı, şifrenizi falan ya da yani Google'ya giriş yapın da diyebilirsin. Ona öyle öyle. Hesap niye duruyor hala amına koyayım? Niye gelmedi bu?